Değil mi? Ali meydana gelirse, uzaktan atanlar diye de Allah sizi davet eder, peygamber eder. Ali Gekber şebihtir, peygamberidir. İmam-ı Teâtr-ı Sâdî aleyhissalâtu bir gün <laughs> birisi bir, bir, bir sordu, İmam baba için en güzel an ne zamandır? Ey bunu diyenler, bir baba oğlunun ne zamanında en çok sevinen? Ey böyle diyenler, İmam Selman-ı Sadık böyle önce sizi gibi bir ağrıları gözlerinden yaş geldi, üzümlendi. Dedi ki dostum, bir babanın en mutlu anı, oğlu soy kalanları babanı da çektiği <laughs> Ama hani gelişmeler soy olmadı Evden sonra mesleğinin ikinci günü herkes bir alır. پکشت <applause> پوگر <applause> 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 هذا هو الوحيد أن يكون هناك عدد من المشتركين في الأردن وفي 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 الأردن Efendimize eşsiz be! Efendimize çok güzel, güzel, güzel okudular. çok acıklığı, nece gömleği ve mescidiyeti var. yine bir iki cümlesine, herkesten bir iki işaret İmam Hakem, İmam tamamına bağlıydı. Kendi erkeklerin kıymetine yavaş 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 yavaş

هذا أشهد أنني أنا أشهد أنني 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 أما. أنني أشهد أنني أشهد نادر کی نظر میں دیدہ وہ تاریخ ہے جیسے سیلاب سے دور تھا ہے یہ پندار تو رہا ہے نا جا سکتا تو تو لے جاتا ہے صبح ہر آن ان دار میں आइ डी ए डिजिटरे भी देनाइ टीचर भी चल देना